Selamun aleyküm arkadaşlar. Ana kanalımda çiçeklerime iri gübre kürümü yaptım ve onun hakkında bana sorular geliyor. Anlamadım nasıl iri gübre diye arkadaşlar. Devamını kısa videoda size sunuyorum. Evet, kullandığım gübre taş 20-20 böyle iri gübre dediğimiz bu. Bunun çuvalını alamazsınız. Çuvalı 50 kilogram. Yani 50 kilo arkadaşlar. Şöyle 1,5 litre suyun içerisine 1,5 böyle 1,5 tatlı kaşığı ilave ediyoruz arkadaşlar. Suyun içerisine çalkalayıp ve çiçeklerimizdeki hastalıklara karşı daha hızlı büyümelerini ve yapraklarındaki böyle hastalıkları atmasına karşı arkadaşlar kürümüzü uyguluyoruz. Bakın çiçeklerdeki güzelliğe, bunlara kürümü uyguladım ve şu an sizlerle videosunu ana kanalımda paylaştım. Ana kanalımda devamını görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü iri gübre dediğim bakın çiçekleri çıldırtıyor, bol ve çiçek açmasını sağlıyor. Ve sadece iri gübre sorduğunuz için tekrarını söylüyorum. 1,5 litre suya 1,5 kaşık, bir kaşık, bir de yarım ilave ediyoruz ve karıştırarak bunu çalkalayıp içerisinde eritip ya da bekleyin, eriyor. Eridikten sonra şişemizi alıp azar azar arkadaşlar şöyle çiçeklerimizin yanı başlarından döküyoruz. Her tarafına değil. Sadece bir başından çiçeklerimize vererek ve çiçeklerimiz tamamen yeşilliğini, hastalığını ve çiçek açmasını sağlıyor arkadaşlar. Hastalığı atıp böyle gördüğünüz gibi boya gidiyor arkadaşlar. Ve çiçekler hızla çiçek açıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videomun devamı kanalımda. Hoşçakalın.